Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir köfte tarifi vereceğim. Bunun için dana ve kuzu kıymamızı karışık kullanacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi biraz da kuyruk yağı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi kıymamıza sadece tuz ekleyip güzelce yoğuracağız. Göz kararı ekleyeceğim. Güzelce yoğurup buzdolabında en az yarım saat dinlendirmemiz gerekiyor. Kıymamızı güzelce yoğurduktan sonra buzdolabına alıyoruz. Bu şekilde yarım saat veya bir saat buzdolabında bekleteceğim. Çıkardıktan sonra sadece karabiber ekleyeceğim. Evet, köftemizi buzdolabına alabiliriz. Bu sırada biz de köftelerimiz için sos hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, köftemizin sosu için ilk olarak üç yemek kaşığı sıvı yağını tavaya alıyoruz. Daha sonra iki yemek kaşığı domates salçasını ekleyeceğim. Bu şekilde salçamız biraz kızardıktan sonra suyunu, baharatlarını ve tuzunu ekleyeceğim. Salçamız biraz kızardıktan sonra iki su bardağı su ekliyorum. Yarımşar tatlı kaşığı pul biber, karabiber, kekik ve kimyon ve biraz da tuz ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sosumuz hazır. Ayrıyeten tereyağı da erittim arkadaşlar. Tereyağımız da hazır. Sosumuz kaynadıktan sonra altını kapatabiliriz. Şimdi köftelerimizi hazırlayabiliriz. Köftelik kıymamızı buzdolabında bir saat dinlendirdikten sonra çıkardım arkadaşlar. Şimdi karabiber ekleyip biraz yoğurduktan sonra şekil vereceğim. Karabiberi ekleyip biraz yoğurduktan sonra şimdi istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben bu şekli verdim arkadaşlar. Siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi köftelerimiz pişmek için hazır.